Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord sunucumu oluşturdum. Discord sunucuma gelecek varsa gelebilir. Şöyle göstereyim. Ee, Discord sunucum böyle. Discord sunucusu oluşturdum arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelsin. Şöyle ben bunun ah, ben bunun linkini kopyalayacağım. İlla. Tamam. Bunun linkini kopyaladım arkadaşlar. Bunu şey kısmında paylaşacağım. Hmm, linke koyarım ben bunu. Discord sunucuma katılmak isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Gelmeleri rica olunur. Bugün Discord sunucuma tanıtımını yaptım arkadaşlar. Gelirsiniz, güzel olur. Hoş sohbetler ederiz. Konuşuruz bugün. Ve yeni açacağım videolar hakkında size bilgi verebilirim arkadaşlar. Bugün Discord sunucumu açılışını size göstermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Bir dakikalık olmuş arkadaşlar. Discord sunucumu oluşturdum artık. Gelmek isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Yani size Discord sunucunu tanıttım arkadaşlar. Gelmek isteyen gelsin arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar da Discord sunucumu tanıttım. Görüşürüz. Bay bay.